E, evliyiz artık.
Değişti diyorsunuz durumlar artık kalmıyoruz geceleri.
Yok ya yani e, biraz hüzünlendim de zaten bitiyor diye. E, evde köpeğim var. Onun eğitimi var o yüzden oraya gitmek gerekiyor.
Peki nasıl gidiyor evlilik efendim?
Nasıl gidiyor evlilik? Harika gidiyor. Onu diyordum içeride. Banu dizide öldü ama cennete gitti.
Oo çok güzel. Efendim biraz da size soralım nasıl gidiyor evlilik?
Çok güzel. Çok güzel. Harika.
Ha.
Peki efendim e, yaz geldi balayını yaptınız.
Yok yapmadık.
Ha yapmadınız.
Yapmadık daha.
İnşallah yapacağız. Temmuz balayımız artık.
Nereye gidiyorsunuz efendim?
Efendim dizi geldi.
Bora Bora söyledik daha önce de.
Ya bir değişiklik yok yani.
İşte yok yok.
Peki yeni sezonda var mı yeni projeler? Tatil kısa kesme gibi durumlar.
Dizi yok şimdilik. Yani zaten yapmayı düşünmüyoruz önümüzdeki sezonda. Ee, sinema filmi olabilir değerlendirmede.
Var mı teklifler?
Var tekliflerimiz. Bakalım inşallah.
Peki nasıl bir rol oynamak istersiniz? Böyle Banu'dan sonra nasıl bir rol gelsin istersiniz?
Oyuncuya yani sorulmaz.
Böyle Var, bazı oyuncular işte farklı roller istiyor da.
Oyuncunun işi oynamak. Verilen rolü yani ya özellikle istediğim bir rol yok. Şansıma da yani başladığımdan beri böyle zorlu karakterler geliyor. Öyle seviyorum yani düz bir karakter gelince herhalde çok heyecanlanmam ve kabul etmem öyle bir senaryoyu ama
Peki her karakter size bir şeyler öğ- öğretiyor mu? Bir şeyler katıyor mu?
tabii ki.
Banu neler kattı mesela?
Ee, delilik. <laughs> Deli Banu.
Peki efendim son olarak e, bebek düşünüyor musunuz? Mutluluğu bu evliliği.
Valla inşallah yani evliliğin meyvesi bebek. Biz de isteriz. Yani inşallah.
Peki efendim. Çok teşekkür ederim. Konuş ama ben şimdiden başlayayım isterseniz.
Mont uymamış mı?
Evet, elbise, gece elbisesiniz evet.
İşte eşim unutup durdu aşkım üşüme dedi.
Evet, alışmışsınız efendim.
Yapmayın.
Yeni nesil.
Yo- yordu. Çok güzel geçti.
Evet.
Değil mi? Süper oldu.
Çok güzeldi finalde evet.
Teşekkür ederiz. Hiç yorulmayın.
Peki teşekkür ediyoruz Mustafa Bey. İyi akşamlar diliyoruz.
Ha, teşekkür ederim.
İyi akşamlar. Bey, iyi akşamlar. Nasılsınız efendim?
Akşamlar. Teşekkür ederiz.
Final efendim neler söylemek Bir duygularınızı alsak. Annenizle beraber izlediniz.
Valla buruk, mutlu. Annemle beraber izledik. Ee, dikkat edin arkada araba var. Ben de Ay, annem bir şey, annem önümüzü göremeyebilir.
Evet. Bir dursak, 30 saniye dursak, 30 saniye dursak hemen bir, birkaç soru sorsak.
Çocuklar ben alışık değilim de siz lütfen.
Göremeyebiliriz şu anda önümüzü.
Ee, hemen duygularınızı alalım.
Çok mutluyuz, keyifliyiz. İçimizde e, aynı oranda buruk. Ee, inşallah sevmişlerdir. Biz çok sevdik, çok keyifli izledik. Ee, bütün Kuzey Güney severleri e, buradan selam olsun. Hepsine teşekkür ediyoruz. Bizi takip ettikleri için.
Peki tatil planları var mı yazın? Buralarda mısınız yoksa bir...
İnşallah bakalım.
Peki e, Faraz Zeynep Abdullah'la yeni bir dizide yer alacağınız konuşuldu.
Bilmiyorum o konu, o konuyla ilgili bir bilgim yok.
Çocuklar müsaadenizi isteyeyim ben.
Bir de takılarınızı sormak istiyorum. Çok gündemde bu aralar.
Öykü Karayel'i diziye aldırdığınız konuşuluyor ama.
İyi akşamlar kardeşim. Hadi görüşürüz.
Ha, tekrardan iyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Hani Bade İşçi'nin düğününe katılmadığınız hakkında çok konuşuldu. Neler söyleyeceksiniz? Sizden duyalım.